Hepinize merhaba. Bugün sizlere yeni Oriflame ile tanışma paketinin içinde hangi ürünler var, özellikleri neler kısaca bahsetmek istiyorum. Bu çantanın içerisinde tam 12 tane farklı deneyimleyebileceğiniz ürün var. İlk ürünümüz en çok sevilen Tender Cake. Kendisi küçük ama etkisi büyük. Bu mucizevi ürünümüz cilt kuruluğunu gidermeye, ciltteki çatlak oluşumlarını engellemeye yardımcı olur. Onun dışında cildi nemlendirir ve besler. Dudaklarda, kaşlarda, dirseklerde ve tırnak kütüklerinde de güvenle kullanabilirsiniz. Bir sonraki ürünümüz Activel Invisible Fresh Roll-On Deodorant. Bu deodorant Actiboost teknolojisiyle güçlendirilmiştir. Actiboost içeriğindeki mikro koku kapsülleri sayesinde harekete bağlı olarak parçalanır ve ciltteki kötü kokuları nötralize ederek cildin hoş kokmasını sağlar. Ayrıca bu ürün siyah veya beyaz kıyafetlerinizdeki tere bağlı renk değişimlerini de önlemeye yardımcı olur. Bir sonraki ürünümüz OptiFresh Pro White Diş Macunu. OptiFresh diş macunları Protect Shield teknolojisiyle formüle edilmiştir. Bu teknoloji tüm ağzın içini korumaya, temizlemeye yardımcı olur. Onun dışında ferah bir his bırakır. Ayrıca Pro White diş macunu 14 gün sonra daha beyaz diş oluşumunu destekler. Bir sonraki ürünümüz The One High Impact Göz Kalemi. 13 saate kadar kalıcıdır. Suya dayanıklıdır. Bulaşma yapmaz. Ayrıca Ultra Krem formülü ve asansör mekanizmasıyla kolay bir uygulama sunar. Sıradaki ürün The One 5 Lirada Wonder Lash Mascara. En çok satan, en çok sevilen ürünlerden yine bir tanesi. 5 özelliği var. Kirpiklerinize uzunluk ve hacim verir. Bunun dışında kirpiklerinize bakım yapar. Kirpiklerinizi kıvırır, kirpiklerinizi ayrıştırır. Bir maskaradan daha fazla ne isteyebiliriz? Sıradaki ürün Essential. Essential E vitaminli ve kanola yağlı yüz maskesi. Yüzünüzü, cildinizi yani nemlendirir, korur ve pürüzsüz hissetmesine yardımcı olur. Onun dışında peki nasıl uygulayacağız bu ürünü? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Temiz ve kuru cildinizi güzel ince bir tabaka halinde göz çevresinden uzak tutarak uyguluyoruz. 10 dakika bekletiyoruz ve akabinde durulamıyoruz. Bu ürün durulanmıyor. Kalan cildin üzerindeki kalıntıları ellerinizle masaj yaparak emilene kadar güzelce cildinize uyguluyorsunuz.
Bir sonraki ürünümüz Glow Essentials E vitaminli ve B3 vitaminli el kremimiz. Bu ürün ise ellerinizi yoğun bir şekilde nemlendirir, besler ve cilt bariyerinizi güçlendirir. Ürünü gün içerisinde dilediğiniz sıklıkta uygulayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Ve paketteki son üründür. Şöyle hemen sırasıyla söylüyorum. Soul, Divine, Glacier, Love Potion ve Eclafem parfüm numuneleri. Bu numuneler size en uygun parfümü seçmenizde size çok büyük kolaylık sağlayacak. Evet, her türlü ihtiyacınıza çözüm bulan bu paketi sizler de bir an önce deneyimlemek ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman vakit kaybetmeden hemen alın, hemen deneyimleyin ve keyfini çıkarın. Sevgiyle kalın.